Sandıklarda akşam 7-8 oldu. Karnım acıktı gittim. Daldınız polisler, jandarmalar, adamlarınız hepsi içeriye. Tık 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 elektrik kestiniz, vurdunuz, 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 attınız içine. Yetmedi baktınız bir de yetmedi bak yetmedi. Bir de dediniz ki, bizimkiler çöpte.
Bizim oyları da çöplere attınız.
Bir de dediniz ki mühürsüz zarflar da sayılacak. Mühürsüz zarflar geldi 3,5 milyon. Tamam mı? Ta ki beyefendi yeter getirmeyin diyene kadar. Geçti. %51, 52,5 geçti buldu. Şimdi bu böyle verdik bütün. Hepsini böyle verdik canlarım. Hepsini böyle verdik. Böyle gitti bunlar. Alayı böyle gitti. Bu son seçimde bir şey oldu. İnsanlar rayna değil unzuna dediler. Yattılar kalktılar çuvallarla, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Ha? Sabaha kadar.
Nöbet tuttular bir de.
Ha?
Evet.
Nöbet, dönüşümlü nöbet tuttu.
Seyrettiniz değil mi?
<laughs> Bayrak devri teslimi.
Nöbetleri hatırlıyor musun bunları? Aman hatırla.
Ben gidiyorum, sen de bayrak.
Sen çünkü bilinçli bir kızsın, ona göre bunları hatırla.
Sen gidiyorsun ben bayrak.
Girdiler, ayrıldılar.
Tabii canım.
Hatırla derken yani bir araştır. Tamam mı? Rayna ne demek, unzuna ne demek? Şimdi Rayna'yı bıraktık nihayet. Nihayet. 5 seçimden sonra bıraktık. 2010'dan sonra. 5 seçim geçti. Bıraktık. Unzurna dedik. Bu sefer yenildiler. Çünkü neden? Herkes torbaların üzerinde yatıyor. Vermiyorlar. Ne polis geliyor lütfen diyor. Jandarma geliyor, avukatları çağırıyorlar. Avukat diyor çıkar mısınız diyor. Bitti bu kadar. Bu kadar abicim, daha bundan başka bir şey olabilir mi? Sayılana kadar orada oturdular. Islak imzalar almışlardı. İkinci birleştirme imzaları da ıslaktır. Onları da aldılar. Onları da aldılar.
Evet.
Hadi bakalım bunun üzerine hile yap. Yapamıyorsun. Yapamayınca delirdi bunlar. Kendi hileleri vardı. İşte bir şeye, bir yere, ne bileyim, kimsenin oturmadığı bir yerde 25 seçmen var. Kimse oturmuyor ama yıkık yani. Ya da arsa böyle yandaki gibi. Buraya bir şey sersek mi, ne yapsak?
Yok ki.
İnsanlar pişecek ya burada. Ablacığım sen onu bir şeysene çıkar, rahat et ya.
Yok, biraz önce kapı açıktı da.
Burası siz, tamam.
Baktım üşüdünüz, kapattırdım.
Burası sizin evleriniz ya.
Evet.
Burası sizin yani.
Şuraya da geçebiliriz.
Farklı bir yere geçelim isterseniz.
Bir daha söylüyorum. Vallahi billahi benim evim değil buralar.
Yok, biraz önce biraz esinti vardı, üşüdüm.
Vallahi benim değil.
O köşeye, evet, o uzun masaya geçelim
Ha, tamam.
Evet.
onu.
Geçelim geçelim.
Hadi o zaman.
Rahat edelim.
Yani bir,
Böyle kalkar oraya otururuz. Hı?
şimdi kaptanım güzel bir şey dedi bak.
Ben şeye geleceğim size.
Evet. Evet.
Big Bang'e geleceğim. Ha?
Şimdi evde televizyon izlemiyorlar.
Hı hı.
Üçünün de televizyon izleme alışkanlığı yok.
Sen de uzuna yapman lazım. Ben de nezaret edeyim. Ben de bilinçli bir kızım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
Evet.
Burada hile yapıyorlar. Müslüman da olsa, AK Partili de olsa hilenin şahını yapıyor adam.
Evet.
Yani ben de bakayım, ben de bir nezaret edeyim. Nazır olun, gözle bir bakayım ne yapıyor bunlar. Onun için söyledim. Ha çünkü Müslümanların, biz Müslümanların, ben kendime katıyorum, ne kadar ahlaksız olduğunu böyle anlayabiliyoruz değil mi? Hile yapınca anlıyoruz. Hile yapınca anlıyoruz. Ora oluyor mu? Sıkılırsa söyleyin, ara veririz, bir şey yaparız. Hı?
Kaptanım biz size bağlıyız. Biz sizi incitmeyelim. Siz ne zaman tamam derseniz
Tamam o zaman ısınmayın. Oralara geçin, gelin, ben de geleyim.
tamam.
Hı hı. Terleyeceksiniz çünkü. Dışarı kaç? Anam 27 nasıl oluyor bu ya?
Ne 27 kaptanım?
İşte dışarı 27.
Ha, bugün öyle. Öyle sıcağı.
<laughs> Olacak şu hale bak ya.
Artık böyle. Artık sıcaktan şikayet edeceğiz.
Hı.
Çok üşüdük ama bu kış.
Kaptanım yazmıştı zaten. Yağışlar çok olacak hepsini.
Hı. Oldu.
Evet.
Yaz yazını, kış kışını yapacak dedim.
Yağışlar çok oldu.
Yaptı da. Sonbahar Allah'a şükür bütün şeylerimiz doldu. Ne derler? Barajlar.
Barajlarımız, göllerimiz.
Hepsi doldu. Barajların hepsi doldu. Devlet su işleri tam tekmil hazır. Sulamıyor.
Allah veriyor Tayyip'e, Müslüman adam.
Veriyor.
5 vakit namaz kılıyor onun yüzünden.
Müslüman evet. Doğru söylüyorsun. Allah ona veriyor vallahi.
Kaptanım için mi veriyor, onun için mi veriyor?
Evet,
Ya onu nereden? <laughs> Onu kime anlatacağız?
Şey,
Böyle mi oturuyor?
şey oluyor.
Gel gel gel. Big Bang'çiler benim yanıma. <laughs> Şimdi seçimlere değindim ya. Seçimlerde hile vardı. Hileyi nasıl önlersin? Allah diyor ki gider yemeğe gidersen her şeyi bırakıp torbaları kollamazsan yenilirsin. Yenilirsin.
Aynı Okçular Tepesi gibi.
Aynen.
Evet.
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 Biz bunu bu sene akıl ettik. Kaç seçim gitti? Bakın şeyde, referandumda vardı ya, sistem değişecekti, sistemi değiştireceklerdi. Referandum kaç farkla kazanıldı biliyor musunuz? %12,5 oy seçime girmeden senin. Bilgisayarla oynuyorum. Bilgisayarı açıyorum. Oraya daha girmeden, daha hiç sandık atmadan, sandığa oy girmeden bir gün önce %12,5'da sen üzerine sayıyorum. AK Parti'nin üzerine. Bunu söylediler, kimse sahip çıkmadı. Kimse sahip çıkmadı. Kuzu kuzu kabul ettiler değil mi şeyler? Kılıçdaroğlu falan. Ne yapalım, kaybettik dedi. Hayır, kaybetmediniz. Kaybetmedi. Hiçbir kaybetmedi. Kılıçdaroğlu da seçildi. Seçilecekti. Elektrikler kesildi. Kediler girdi trafoya. Hatırlayın.
Evet.
Elektrikler kesilince sayamadılar oyları. Elektrikler geldi. Bir baktık ki gerideki adamlar öne çıkmışlar. Gene Rayna huzuruna. Gene. Şimdi gelelim şeye, senin olaya. Şimdi ben manasından başladım işin. Demek ki bir tane Allah iki tane yaratıyor her şeyi. Bu ikiden de iki daha çıkıyor. İkiden iki çıkıyor. Dört.
Evet komutanım.
Nasıl çıkıyor? Bu sayfalarla ilişkilendirdim.
Evet.
Birisi kara delikten geçiliyor. Bir tanesi bitişik evren. Buna evren, buna anti evren deniyor. Evren, anti evren. Orada da sen varsın. Orada da sen varsın. Fakat şu parmaklar yer değiştiremiyor. Şu parmağı alıp buraya koysaydım, ikiniz yan yana gelecektiniz. Yani iki tane Zehra yan yana gelecekti. Gelmiyor. Neyse o kendi şeyinde yaşıyor. Bak en güzel örnek ne? Ayna. Ayna.
Evet.
Aynanın arkasında gene sen varsın değil mi? Derinlik olarak.
Evet.
Diyelim ki o da canlı olsun, o da sen ol. O da sen ol. Ama herkes kendi tarafında olduğu için herkes kendi tarafında. Fakat Allah'ın katından baktığında Zehra 1, Zehra 2 var. İşte böyle başladı Big Bang. Bir sürü kitap sayfaları gibi başladı. Sayfalar birbirine ilişkilendi. Peki bu taraf bizi ilgilendirmiyor. Bu taraf gene ilgilendirmiyor. Çıkamazsın altından. Sonsuz kitap bu.
Evet.
Biz neye bakıyoruz? Birinci sayfa, ikinci sayfa, üçüncü sayfa, dördüncü sayfaya bakıyoruz. Gerisi bizi ilgilendirmiyor. Biz bu kadar da sıkışmış kalmışız.
Evet komutanım.
Bizim Big Bang bundan ibaret. Big Bang. Şu dört sayfayı Allah ol diyor, oluyor. Oluyor. Bu sayfalar oluyor.
Evet.
Ol dediğinde. Fakat Allah bir de üflüyor. Ruhundan üflüyor.
Ruhundan üflediği zaman, anlatabildim mi? Kitabın sayfaları lap dökülüyor. Ya da balon birden genişliyor.
Evet kaptan.
Bakın şimdi eğer Allah üflemezse ol derse oluyor o şey. O şey diyorum, şey hiçbir şey değil. Şey.
Evet.
Fakat ona ruh vermek için Allah kendinden üflüyor. Kendi ruhundan üflüyor ki canlansın diye. Buna Big Bang teoreminde, o kuramda aniden şişme deniyor. Aniden şişme nedir? Big Bang'in bir noktadan başlayıp yayılmadığı hemen anlaşıldı. Hani önce dediler balon gibi şişiyor falan değildi.
Evet.
Big Bang şudur. Bir nokta vardı. Nokta birdenbire aniden şişti. Aniden şişti. Sonra kendi üzerine dolanarak salyangoz gibi genişlemeye başladı bu nokta. Big Bang budur. Şimdiki Big Bang bu. Eskiden balonu üfledim, balon genişledi falandı. Komikti. Eskiden çok komikti.
Evet kaptan.
Şimdi aniden şişme kuramından bana okuyabilir misiniz bir şey arkadaşlar? Çünkü kızım merak ediyor. Big Bang ya sorun.
Bitsin çocuğum. Burada dursun.
Yani 1 iken 2, 2 iken 4. Onları da anlatacağım ama şu anda ha tamam, sağ olasın. Hasan Hüseyin candaşımız.
Merhaba.
Sayende kaç kere ayrıldım? 3 kere ayrıldım.
Satranç turnuvası, hastane. Başka? Baba.
Sizin kitapta şey geçiyor, oradan okuyayım mı?
Olur, olur, ne nasıl istersen. Ani şişme teoremi.
Hı hı.
Allah ol dedi oldu. Sonra ne oldu? Hani bir saniye sonra ne oldu?
Bu teoremi uyarınca ani şişme 1995'ten sonra tamamen kabul edildi.
Hı hı.
Artık birleşik alanlar yerine Grand Unified Theory kabul ediliyor.
Büyük birleştirme teoremi. Evet.
Evet. Bu süpersimetri sonucunda evrenin aniden şişmesi gerekiyor.
Evet.
Zaten ayetlerdeki Allah ruhundan üfledi de bunun ilahi misali evrenler ki sonsuz tane süper uzayda var.
Evet.
Ama cansız küllü şeyin noktacıkları, nunlar onları canlı kılan Big Bang değil.
Yani bir sürü Big Bang var.
Big Bang ol emri yani.
Nokta nokta nokta. Sonsuz nokta vardır kainatta biliyorsun. Bizim için yaşayan nokta, canlı nokta. Evren canlı bak. Doğuyor, büyüyor, genişliyor, ölecek, kıyamet kopacak.
Geniş.
İçinde bize de hayat veriyor. Cansız atomlar mı bize hayat veriyor? Hani cansız diyoruz ya atomlara.
Demek ki bize bir cansız atomlardan başka bir şey üflenmesi lazım. Ne üflenmesi lazım? Ruh. İşte burada ona aniden şişme deniyor.
Evet.
Yeni kuramda 95'ten bu yana Big Bang kuramın teoreminde şu var. Allah önce ol diyor, oluyor her şey. Tek bir nokta. Oradan patladı diyorlar. Patlaması için açılması lazım değil mi?
Evet.
Patlaması için üfürülmesi lazım. Balonu nasıl patlatacaksın?
Evet.
Durduk yere patlatamazsın. Üfürmen lazım ki patlasın.
Evet.
Ondan sonra patlayacak evren. Şimdi arkadaşımızın okuduğu şeyi şöyle indirgeyeceğim, basitleştireceğim. Evren bir noktada yaratıldı fakat canlı değildi. Canlanması için Allah ona bir ruh üfledi. Evrene ruh üfledi. Bu mana alemindeki karşılığı. O tarafa bilime bakıyoruz. Evrenin aniden şiştiği görülüyor.
Evet.
Yani nasıl aniden şişer? Biri üflerse şişer değil mi? Allah hemen orada lazım oluyor bak.
Evet.
Biri üflemeli ki bu şişsin. Doğru mu?
Evet.
Bu şekilde. Şimdi Big Bang aslında bu duruma geldi. Hani üzerine bir şey sorarsan devam ederim. Big Bang şu anda ol deyince oldurulmuş bir şeyin kainatı, yani Big Bang bu evrenin, Big Bang bu evrenin yaratıldığı bu noktanın birdenbire şişmesi. Nokta boyutsuzdur ama küre halde şişerse boyutu vardır değil mi?
Evet.
Hani pire, küp falan oluyor galiba. Yani pireler demedik. Ne pirelendiniz hemen de ya. <laughs> Bunlar da hiç gülmüyor ya.
<laughs> Nazmi dedem elinde büyüdü üçü de kaptanım yani ben.
<laughs> Ne olsun olsun.
<laughs> Şey değil. Doğdu onu gördüler üçü de.
Hani var ya pire, pi kare falan geometride. Pirelendim yani. <laughs> Var mı soru bununla ilgili? Ha, diyebilirsin karşı tarafa nasıl geçerim onu da anlatırız.
Ya sadece tuhafsadığım nokta şey oldu. Big Bang teoremini genelde ateistler falan açıklıyor.
Tabii açıklasınlar ama kimin üflediğini bilmiyorlar.
Bilmiyorum hani.
Evet.
Kim üfledi? <laughs> Olay burada başlıyor. Tamam mı?
Evet.
Evet ve onlara göre sonsuz tane evren var. Doğru ama bizi kaçı ilgilendirir? Dördü.
Dördü.
Bunlardan arka evrene, negatif evrene şeyle geçiyorum. Kitap kurdunun deliğinden geçiyorum. Ona kurtçuk deliği deniyor. Okudun değil mi bunu? Kurtçuk deliği biliyor musun ne olduğunu? Arkadaşlar bir yardım alalım. Kurtçuk deliği nedir?
Onun için daha çok anlaşılır diye şey ettim.
Evet kaptan. Yani.
Altyapını güçlendireceğiz senin. Bu yaz belki güçlendirir. Sen de öyle. Öyle bigane durmayın yani. Bu geldik de ne oluyor kafam şişti falan yapmayın sakın.
<laughs> Kendileri istedi kaptan.
<laughs> Tamam. Öyle.
Solucan deneyi ya da Einstein'ın Rosen Köprüsü, Nathan Rosen ve Albert Einstein tarafından ileri sürülmüştür. Solucan deneyi aslında uzay zamanın nokta tasarımı ve zamanda bir kısa yol olan kurumsal bir vasfıdır.
Yani şeyin arkasına geçmek gibi. Kitap sayfasının arkasına yürüyerek değil.
Kitap.
Buraya gelip buradan çıkmak. Evet. Burada bir kurtçuk var. Bir de delik var orada. Onu anlatıyorum.
Genel olarak beyaz delikler ve kara delikler arasındaki bağlantıya solucan deliği denmektedir.
Veya bükümlü delik veya büküm deniliyor.
Evet.
Bunların hepsi geçerli. Bükümlü ne demek? Solucan halkaları var ya, büküm büküm. O
Evet.
Evet.
anlama geliyor solucan deliği. Ya da kurtçuk deliği. Şimdi şey nedir? Wolf.
Wormhole.
Yok, wolf nedir? Kurt.
Kurt.
Bildiğimiz kurt.
Hı hı.
Canavar. Worm nedir?
O da kurtçuk.
Kurtçuk.
Hı hı.
Artık ona kurtçuk diyoruz yani.
Mor solucan
<laughs> Mecbur kalıyorum. <laughs> Ben anlatabiliyor. O kurtçuk deliği onun adı. Hakikaten orada bir kurtçuk var.
onun üstüne kalmak.
Kitap kurtçuğu. Şey etmiş, eşmiş, eşmiş, eşmiş. Arka sayfaya geçmiş. Aa, bir bakmış gök değişti ya. Bu tarafta başka bir masal okumuştum. Burada başka bir masal var falan diyor. Yani o da kafasına göre. Gökyüzünün şekli değişiyor. Başka bir yere geçmiş oluyor. Biz hepimizi Allah çift çift yarattı. Hepimizi. Fakat 4 sayfa bizim için değerli.
Hayır.
Birinci sayfa, ikinci sayfa, üçüncü sayfa, dördüncü sayfa.
Doğru.
4 sayfayı nereden hatırlıyoruz? Hazreti İbrahim'in beni mutmain et dediği, ölüleri nasıl diriltiyorsun?
Evet.
Allah da dedi ki bu 4 sayfa için bu her sayfaya bir kuş koy.
Ben tablet olmuşlar. Okunması
Parçası, kuş parçası koy. Öldür onları. Alıştır kendini. Öldür, sonra bu buraya, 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 buraya koy.
Evet.
Dedi Allah. Koydu.
Ben onu internette görmüştüm.
Çağır dedi. Biri geldi.
İnternetin dökünce bazen
İşte bu. 4 taneden biri gidecek oraya, ahirete.
ya da tuz.
Anlatabildim mi? Yani en iyi olan cennete alınıyor. Öyle diyelim. En iyi olan. Her türlü deneniyoruz.
Evet kaptan.
Her türlü.